Evet, Osmanlı. Yalancıktan Osmanlı. Ben gerçek Mehdi'yim. Şeyi merak ettim de. Şimdi bu Türkiye'yi mahvettiniz ya. Kandırıp, sızıp, içerilere girip. Kendinize Müslüman, gerisine Hristiyan ya da neyse işte Yahudisman, <laughs> mürtet falan dediniz, aç bıraktınız sonra direndiler diye. Böyle şeyler yaptınız ya. Bunları size imanınız mı emrediyor arkadaşlar? Ortağınız Deccal oluyor da. Hı. Münafıklar sürüsü sizi. Ortağınız Deccal, Deccal. Cahiller. Türkiye'yi mahvettiniz. Türk, sen de Kürt. Türkiye'yi mahvettiniz, bedelini ödeyeceksiniz. Rab size ödetecektir. Uyarılarımı dinleyin. Yoksa ben süper değil. O yapacak. Ama daha tehlikeliyim, dikkat et. <laughs> Sen size okurum sesi. Anlayınsın. Mehdi benim çünkü. Gerçek Mehdi. Ne diyeyim? Sözün bittiği yerdeyiz. Ülkeyi bitirdiniz. Şey yaptınız, ne derler? Arabistan. <laughs> Ha, siz 20 milyon Müslümansınız. Nasıl Müslümansanız Deccal'le ortak. <laughs> Diğerleri mürtet. Hadi ya. Vallahi mı? Deccal'le ortak olup bindiği dalı kesen sensin aptal. İmanına sıçtığımı. Deccal Amerika demedik mi? Erdoğan da onun memuru. <laughs> Aptal. Su içiyorum, su. Alkolik değilim. Ha. Şimdi ne diyeyim ki? Armageddon ya. Çözüm belli. <laughs> Mehdi'nizi sap gibi bıraktınız. Biriniz cüceye, biriniz deveye, Türk, Kürt. Türkiye'nin amına koydurdunuz. Ortalık eskort kaynıyor. <laughs> Mehdi'nizi de takmadınız. Bıraktınız sap gibi. Sahte Mehdi ile Arabistan oldunuz. Amerika'nın sömürgesi bir Arabistan. Aferin size. Biriniz Trump'la, biriniz Biden'la ülkeyi bitirdiniz. Hainler size. Deccal'le ortak oldunuz. Savaşmanız gerekenle ortak olup yarı sosyalist bir takılan zavallı Türkiye'nin içine ettiniz. Beter olacaksınız. Müjdeleyim. Çoğunuz sürünecek. Az da bir 20 bin milyoner mi? Ne kadar da? Ve o kadarınızı kurtaracak bu deve. Yani cüce de aynı. Bir azını kurtaracak, diğerleri sürüngen. Sürünecek. Niye? Çünkü yolunu şaşırmış. Deccal'le ortak olmuş. Deccal. Yahudi ve Haçlı kulübü. Yani Müslümanın can düşmanı. <laughs> Hainlersiniz oğlum. Faturası cehennemde olacak. Mehdi'niz olarak müjdeleyeyim. Erdoğan ve Barzani'yi izleyenler Trump ve Biden'a, Biden ve Trump'a bir solda bir sağda yardımcı olmuş oldular. Kendi bindikleri dalı kestiler yani bir anlamda. Bunun bedelini cehennemde ödeyecekler. Evet. Sonsuz da olabilir, dikkat et. Çünkü imanla gideceğine dair bir garantin yok. Seni İslam'la hiç tanışmamış gibi yapabilir o. Dikkat et. Sonsuz da yanabilirsin yani. Türk. Kürt sen de. Onun için Mehdi'ni dinle, akıllı ol. Ebedi ızdıraba yakalanırsın yoksa. Şu anda imanlı olabilirsin kör topal. Ama bu imanla öleceğin anlamına gelmiyor. Değil mi? Ben seni çünkü uyardım. İmanın alını verir yani. İmanın alını verir. Tanışmamış gibi olsun, hiç tanımıyor gibi olsun. Allah'ı, dini, İslam'ı. Değil mi? Tamam, din bozuk vardı. Doğru, kabul, tamam. Çok da sert olmayalım. Yani çözümü anlatıyorum ben size. Anlatmasam neyse. Tanıyın artık Mehdi'nizi ya.
Yoksa biriniz Biden'la biriniz Trump'la ebedi olarak belki de yanmak üzere cehenneme gireceksiniz. Erdoğancılar, Barzancılar, size diyorum. Gerçek Mehdi'nizi fark edin. Ne Erdoğan Mehdi'dir ne Barzani. Benim gerçek Mehdi, İsa Hasanoğlu. Bunu Amerika helak olduğunda daha iyi anlayacaksın. Bu yaz diyorlar, bilmiyorum. Öyle dediler. Belki daha sonra, 3-5 ay sonra belki. Olabilir. Yani sizin o güvendiğiniz Amerika'yı yakacak, duman edecek benim Rabbim. Hatta onun ismi de duman işareti olacak. Kıyametin duman işareti. Benim Tanrımın gücü sınırsızdır çocuğum. Ya sen de Tanrı'nı yap bunu. Buna inan. Kur'an'da birleş. Çünkü aksi halde Trump ya da Biden'la olursanız onların gideceği yerde onlarla birleşirsiniz. Cehennemin Hristiyan üçüncü katıydı galiba. Üçüncü katında olursunuz. Ve ebediyen orada kalabilirsin. Dikkat et. İmanla öleceğine dair garanti yok. Çünkü yanlış yoldasın. İmanını alıverebilir yani. <laughs> Tamam mı? AKP'li. Sonra kendini kiliseye giderken <laughs> buluyorsun. Dikkat et. Sonra ebediyen ayağın kaymış olur. Yani kafir ölmüş olursun. Tercih senin. Sıcak seviyorsun belki. Abi verdim. Hı. Son Mehdi benim. Kalan son Mehdi. Son Mehdi rahmetli oldu zaten de. Ben uyaran versiyon işte. Silahlı değilim ama daha tehlikeliyim. Bir ülkeyi helak edebilecek kadar. Yani uyarıyorum çünkü. O uyaranın peşine gazap gelebilir. Dikkat et. Tanrı'nın huyudur. Tek Tanrı'nın huyudur.
Benim canım
Uyarır. Helak etmeden önce uyarırız der. İşte o uyarıcılardan o.
He?
Anladın mı? Ondan silah kullanmıyor. O ortaya çeşit bir rol verilmiş. Bu Rabbin takdiri. Yapıma göre bir rol vermiş. Evet. Teraziyim ya. Nasihatçı, uyarıcı biri. Evet.
Çok güzel değil ama güzel.
Benden terör faaliyeti bekleme. Ben anca uyarırım.
Ama güzel.
Ama uymazsan ayvayı yersin. O senin sorunun. Evet.
Evet, güzel.
Erdoğan benimle ilgisi yok. Barzani benimle ilgisi yok. Biri bir Amerika'nın, öteki öteki Amerika'nın elemanı.
Ben yaptım.
Tamam mı?
Üyesi mi? Memuru. Evet. O yüzden Türkiye dibe vurdu işte. Bir haini Cumhurbaşkanı yaptın. Amerikan ajanını. <laughs> O da her şeyini sattı tabii. <laughs> Anladın mı? Özelleştirme maskesiyle. Sat. Sat. Satan Mehdi. Satan Mehdi. <laughs> Satıyor. TEDAŞ, BEDAŞ, SSK, MK, DK. <laughs> Sat. Ama ülke kaldı donsuz işte. Sigaran 30 lira. Kolan 30 lira. 25-30 neyse. Tuvalet kağıdın bile pahalandı. 63 lira oldu. Ülkeyi batırdı yani adam bildiğin. Buradan anla bari gerçekten Mehdi'nin ben olduğunu. Anla. Gerçekleri söylüyoruz işte. Erdoğan'la varacağın yer cehennemin en dibidir. Ama başörtüne isim veriyor diye seni gördüm kızım. Fena değil ne gerçi ama. <laughs> Başörtülü bak. Tamam kandırıldın tamam senin suçun değil başörtülü bak. Mehdi'nim ben. Başörtüsü emir değil. Kandırıldın. Erdoğan da ben değil. <laughs> Tamam canım. Ha. Cehenneme doğru gidersin. Hemen AKP'yi terk et. Biden'ın ajanını terk et. CHP'ye de şöyle dersin. Tamam kadrolaşma yaşamak istiyoruz ya bu insanı sonuçta. Tamam. Ama tam Türkiye biraz saldırgan takılıyor. Tamam doğru o da suçlu. Hatanız şurada. Kin lanetine yakalanmışsınız. Haçlıyı dost edinmiş Türk ve kin lanetine yakalanmış. Yahudi zaten lanetli. Yahudi gibi olsan sen de lanetli olmuş oluyorsun dolayısıyla. Ama iyi Yahudiler üzerine alınmasın. İyi Yahudiler, İshak Rabin gibiler cennetlerde olacak. Bunlar Moşe'nin Mehdi olduğunu anlayacak zaten. Buradayım. Evet. Moşe'ye Mehdi oluyor. Mehdi Moşe'ye oluyor. Aynı zamanda. Onların Moşe'ye sandığı kişi. Değil mi? Anlattık işte. Seni vaat edilmiş topraklara kavuşturmayacağım mı? Anlatmadım mı? Hristiyan eyaleti kurduğumda sen de Müslüman olduğunda birlik kardeşlik içinde yaşayacaksın işte. Vaat edilmiş topraklara böylece Müslüman olarak hem buradaki toprağına kavuşacaksın hem de cennetteki şey, senin payına, yerine. Tam Yahudi. İyi olan sana diyorum. Moşe'ye seni evet vaat edilmiş topraklara kavuşturacak doğru. Ama savaşmadan.
Niye? Çünkü kitabın yakılıp yeniden yazıldığını öğrenmiş olacaksın. Ve uyanacaksın. Tamam mı Yahudi? İzak Rabin gibi akıllanacaksın ve yolunu bulup cennete giden yolu bulup kurtulacaksın. Evet, gerçekten samimi bir Yahudi olduğunda oradan anlaşılmış olur. Çünkü seni cennete ulaştırıyor sonuçta. Elinde. Evet. İzak Rabin cennetlerde olacak, evet. Yani kim Müslüman olduysa onlardan işte. Ailesinden falan da varmış galiba. Cennetlerde olacaktır, emin ol. Kur'an son kutsal kitaptır. Onun ispatı benim. Tam Yahudi. Bunu İsrail'dekilere falan anlat. Kur'an son kutsal kitaptır. Muhammed'in ispatı burada. Benim. El Hüccet diyorlar kimse. İspat demekmiş. Yani Muhammed'in ispatı burada. 1500 sene önceden beni anlatan biri sıradan biri olamaz. <laughs> Tamam mı arkadaşım? Gerçekleri öğren.
Burada oturduğun sürece düzelmez.
Gerçekleri öğrenin. Ateşlerden kurtulun. Beni pas geçen lanetli olan Yahudi versiyonu <laughs> maalesef ona yapacak bir şey yok. Ateşte olacak. Hem de ebediyen. Müjdeleyim. Onun için bari şöyle dua etsin tek Tanrı'ya. Doğru mu söylüyor? Gerçekten doğru mu? Doğru söylüyorsa beni de inandırır mısın de. Belki acır rahmet eder. Bilmiyoruz. Merhamet edip inandırabilir, evet. Evet. Senin tercihin Yahudi. Senin kaderin. Mosaya dediğim Hristiyan da Mesih'e, Mesaya dedi. Mehdi'dir. Benim. Beni dinleyerek kurtulacaksınız. İşte bu çabalarımın karşısında size bana bir like, mike yapıp böyle duyuracaksınız. Onlar da tanıyacak beni. Muhammed'in deli olmadığı anlaşılacak ve Kur'an'da birleşilecek. Deccal kimmiş? Mehdi'ymiş değil mi? <laughs> Papazın oyununa gelme. Mehdi'nin tanı, Deccal değilim ben. Deccal bir makine önünde duruyor. Vallahi bir alız yanlış işte. Diğer anlamına bak. Kandırıyor doğru ama eğlence amaçlı. Bazı gerçekten kötü amaçlı olabiliyor gerçi. O programlarda falan şeytani insanlar evet uyu kandırabiliyor. O anlamda yani yalan bir film uydurabiliyor. Gerçek farklı olabiliyor. Evet. Aldatan, parıldayan şey önünde duruyor. Ben değilim, ben Mehdi'nim. Tamam mı? Moşaya, Mesih ne diyorsa.